Işık hızında mini oyunları, şifreleri, komboları yayınlayan kanaldan merhabalar canlarım. Mini oyunumuza ışık hızında geçmeden önce hemen duyurularımı yapıyorum. Biliyorsun ki ışık hızında kanal üyelikleri geliyor yepyeni haberlerle ve pazar günü de Telegram'ımıza çekiliş var. Bundan ilk önce faydalanmak için sen de aşağıdan abone olup zil butonunu açmayı unutma ki bütün en hızlı gelen, ışık hızında gelen videolardan haberdar ol. Mini oyunumuza hızlıca geçiyoruz. Ana ekranı almayı unutma ve sen aşağıdan telefonla çözmeyi de unutma. En azından iki kez videomuzu, mini oyunumuzu izleyebilirsin, mantığını anlayabilirsin ve tek seferde tertemiz bir şekilde çözenleri yorumlarda merak ediyor oluyorum. Mini oyunumuza geçiyoruz. 3, 2, 1, başla. Canlarım, bir heyecan dolu mini oyunumuzun da sonlarına geliyoruz. Bir sonraki Hamster Rocky videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıcakla kal. Hayırlı gecelerin olsun efendim.